Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere hala hazırda kullanmış olduğumuz ve ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde ödemelerini sıkıntısız aldığımız bir projeden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu proje yıllardan beri devam ediyor arkadaşlar. Ben dört senedir bu projeyi kullanıyorum. dört senedir de sürekli ödemelerimi alıyorum. Şimdi çoğu arkadaşımız bu sisteme aşinadır arkadaşlar. Yapmamız gerekenler nelerdir? Adım adım sizlerle paylaşacağım. Çoğu arkadaşımızın yanlış bildiği bir bölümü var arkadaşlar. Buradaki beş doları çekilmiyor diye herkes bunu öyle biliyor. Arkadaşlar burada bizlere verilen, kayıtta bizlere verilen beş dolar çekilebilir bakiye arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Nasıl çekilecek? Burada iki farklı kazanç yöntemi var. Yani kazancımızı iki farklı çekiş yöntemi var. İsterseniz yirmi dolar limitine geldiğinizde çıkış yapabilirsiniz. Yoksa ben haftalık iki dolar iki dolar satacağım veyahut da iki dolar üç dolar kazanıp bunları hemen e, PancakeSwap'ta swap'ını yapıp satacağım derseniz bu şekilde iki kazanç sistemi var. Bunları da adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Birinci yöntemimiz arkadaşlar Honeygain'in kendi projesi olan kendi cüzdanı var. Bir de JumpStocks cüzdanı var. Bizler burada zaten kazanmış olduğumuz veriler, yani bilgisayarımızda, telefonumuzda harcamış olduğumuz veriler JumpStocks olarak bizlere kripto olarak burada birikiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi adım adım sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Honeygain bölümünden başlayayım. Nedeni de şudur arkadaşlar. Çünkü bizler bu beş doları çekmemiz şart. Niye bizlere ücretsiz beş dolar veriyor? Şimdi bizler bu beş doları çekebilmemiz için günlük, dediğim gibi buradaki günlük görevleri yapmamız gerekiyor. Günde bir kere girip bir claim yapmamız gerekiyor. Her claim'da da şansımıza ne gelirse buradan beş, on, elli, yüz ne denk gelirse artı buradan da bunu kazanacağız. Şimdi burada kazanmış olduklarımız bizim bir puandır arkadaşlar. Toplamda yirmi milyon puana geldiğimizde ise arkadaşlar buradan yirmi dolarımızı direkt MetaMask cüzdanımıza çıkış yapabiliyoruz. Şimdi JumpStocks cüzdanı ise arkadaşlar direkt burada kazanmış olduğumuz, yani harcamış olduğumuz verileri toplayıp direkt JumpStocks cüzdanımıza, yani bölümümüze direkt kripto olarak gönderiyor. Oradan da direkt MetaMask'ımızı bağlayıp claim yapıp direkt MetaMask'ımıza çekip satış işlemine sahibiz. Burada bir dolarlık beş dolarlık biriktiğinde direkt her gün birikeni bir dolarlık on centlik yirmi centlik biriktikçe direkt günlük her yirmi dört saatte bir cüzdanımıza atıyor. Buradaki cüzdanımızda biriken beş dolar olsun üç dolar olsun direkt bunu çekip satabiliyoruz. Şimdi bunları adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi iki tane hesabım var. Bunları daha iyi anlayabilmeniz için iki hesabımı bu bilgisayarda açmış durumdayım. Bir tanesi JumpStocks üzerinde çalışıyor. Diğeri ise arkadaşlar Direkt Honeygain üzerinde çalışıyor. Bunların amaçları nelerdir? Onlardan bahsedeyim. Şimdi Honeygain bölümüne geldiğimde şurada bir tik vardır arkadaşlar. Buradan buraya geçiş yaparsınız. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Şimdi Honeygain bölümüne geldiğimde burada dokuz dolarım var arkadaşlar. Buradaki dokuz dolarım hala hazırda duruyor. Ama burada da şuradaki tike bastığımda Jumpstocks bölümüne atar. Burada da on yedi dolarım var. Direkt cüzdanıma gönderiyor arkadaşlar. Buradan yirmi dolar olduğunda, otuz dolar olduğunda direkt hemen çekip satabiliyorsunuz. on dolarda da çekip satabilirsiniz. beş dolarda da çekip satabilirsiniz. Ama benim nacizane tavsiyem dediğim gibi minimum yirmi doları görmesi gerekiyor. Şimdi bu Jumpstocks'ı nasıl aktif edeceğiz onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Tabii benim nacizane tavsiyem o beş doları bize vermiş olan beş doları kesinlikle kullanalım. Şimdi diğer hesabıma geçiş yapalım arkadaşlar. Diğer hesabımda da ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Honey bölümünü kullanıyorum. Jumpstocks bölümünü kullanmıyorum. Şimdi çoğu arkadaşımız diyor ki hocam buradan referans geliri var mı? Arkadaşlar referans geliri kampanyası başlattılar. Ve şuradaki görevleri görmüş olduğunuz gibi şu aşağıda belirtmiş olan görevleri tamamladıkça ekstradan da kazanç alabiliyorsunuz. Ve daha çabuk yirmi dolara ulaşmış oluyorsunuz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece sistemi açıp telefonunuza veyahut da bilgisayarınıza kurmakla olmuyor. Günlük buraya girip buradan claim'ınızı, bonusunuzu almanız gerekiyor. Şimdi Jumpstocks bölümünü nasıl aktif edebiliriz? Ve günlük bonusu da şuradan sizlerle paylaşayım. Günlük bonusta arkadaşlar bunu cep telefonuna veyahut da bilgisayarınıza indirdiğinizde bilgisayarınızdan yapması çok basit ama cep telefonunuzdan web üzerinden girerseniz buradaki günlük bonusunuzu toplayabilirsiniz. A P K'sını indirmeniz gerekiyor ki orada verileri toplayabilsin cep telefonunda. Ekranını göstermiyor arkadaşlar. A P K'da bir sıkıntı olduğu için ama uygulama sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Yani verilerinizi toplayıp yine tekrardan sizlere kripto olarak yansıtıyor. Sadece ana sayfası görünmüyor. Sizler bunun ana sayfasını görebilmeniz için web üzerinden girerseniz, yani Google Chrome'a Honeygain yazıp oradan giriş yaparsanız web üzerinden buradaki claim'ınızı toplama şansınız var. Şimdi Open Lab diyoruz, yani günlük bölümümüzü toplayalım. Buraya geliyoruz. Şansımıza buradan ne çıkarsa beş çıkıyor, on çıkıyor. Ne artık kaderimize ne çıkarsa on beş çıktı. Okey dedik ve buraya direkt yansıyor arkadaşlar. Bu da ne olmuş oluyor? iki hafta sonra, üç hafta sonra burası yirmi dolar olur. Bu yirmi dolarımı da otomatikman çekmiş olurum. Ve geldik direkt Honeygain'den Jumpstocks'ı nasıl aktif edebiliriz? Şimdi Jumpstocks'ı aktif etmemiz için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Şurada görmüş olduğunuz sizlerde bu tik vardır. Bu tike bastığınızda sizlere küçük bir ekran açılır. Burada ekranda birinci sırada Create Account, yani yeni bir hesap oluştur der. Sizler hesap oluşturma bölümüne aktarır. Oraya bastığınızda direkt sizleri Jumpstocks sayfasına aktarır. Burada mail adresinizde veyahut da Google'la direkt giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sizlere bir tane kullanıcı kimliği veriyor.
Direkt açılan sayfanın altında kullanıcı kimliğiniz var. Kullanıcı kimliğinizi burada açılan sayfanın en altında bulunan bölüme sizler yapıştırmanız gerekiyor. Oradaki kullanıcı kimliğinizi kopyalayıp burada açılan sayfanın altındaki boşluğa kodunuzu girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra, onayladıktan sonra sizlere diyor ki mail adresinize gelen kodu girin onaylamak için. Mail adresinize de arkadaşlar şu şekilde bir kod gelir. Bu kodu alırsınız ve onay gayındaki sizlerden istemiş olduğu kod bölümüne de kodunuzu yapıştırıp onaylamış olursunuz. Onayladıktan sonra yapmamız gereken son bir işlem daha var arkadaşlar. Bu kazanç bölümüne geldiğinizde sizlerden bende şu anda cüzdanım bağlı. MetaMask, Trust Wallet hangisini kullanıyorsanız arkadaşlar burada cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Burada zaten direkt uyarısını verir. Cüzdanınızı ekleyin diye. Cüzdanınızı eklersiniz. Sonra bir uyarı daha geliyor. Jumpstart cüzdanınıza kriptosunu ekleyin der. Onu da ekledikten sonra burası aktif olmuş olur. Ve buradaki kazanç yönleri nasıldır? Onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Burada anket görevi var, teklifler var, oyunlar var. Buradan bakalım teklifler neymiş, anketler neymiş. Şöyle ufaktan bir gezintiye çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi burada işte sekiz adet veriyor arkadaşlar. Bu görevi tamamladığınızda sekiz adet sizlere Jumpstart veriyor. Bu görevi tamamladığınızda arkadaşlar yirmi beş adet veriyor. otuz iki elli iki dolar. Yani yirmi beş adet kriptoyu buradaki görevi tamamlayarak direkt, yani tamamladığınız an itibariyle dediğim gibi direkt sizler yirmi beş adet yani elli iki doları kazanma şansına sahipsiniz. Burada işte Metin iki oyun var arkadaşlar. Oyununuzu oynayarak işte belirli bir otuzuncu seviyeye geldiğinizde diye sıfır nokta elli yedi Jumpstart alırsınız. Şu anda Jumpstart'ın zaten tanesi iki dolar arkadaşlar. yirmi beş tanesi de elli iki dolar yapıyor. Burada bir tane görevimiz var. yüzde seksen geri kazanın diye. Bunu kullanırsanız diyor. Yani buradaki görevlere mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Şimdi burada dünya kadar görevimiz var. Buraya geldiğimizde şuraya gelelim. Başka görevlerden neler var? Teklifler varmış. Burada teklifleri de başka oyunlar vardı. Oyunları kaldırmışlar herhalde arkadaşlar. Muhtemelen. Evet, buradan bunu yapabilirsiniz. Ödüllü var arkadaşlar. Ödüllü bölümlerinden buradan ödülleri toplayabilirsiniz. Teklifler bölümünden de dediğim gibi şuradaki teklifleri yaparak da minimum elli iki dolara da kazanma şansınız var. Burada zaten belirtmiş arkadaşlar. Ödülünü almak için Arena N F T'yi satın alın. yüzde bir indirimli vesaire vesaire. Burada da dediği gibi bir demiş, B N B ile diye öde. Yani gideceksiniz. Bundan sonra henüz bu kripto şeyin N F T'nin ne kadar olduğunu burada söylememiş. Birinci teklifi kabul edin. Burada kabul et teklifi şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Teklifi al dediğinizde işte sizi sistemin bölümüne aktarıyor. Orada N F T'nizi alıyorsunuz. Burada yapmış olduğunuz, almış olduğunuz N F T basıldıktan on beş dakika içerisinde diyor basılır ve direkt diyor cüzdanınıza, buradaki kazanmış olduğunuz görevi tamamladığınızda direkt diyor cüzdanınıza yansır. Yani buradaki teklif cüzdanınıza yansır. Burada eskiden oyunlar vardı. Oyunlar gerçekten çok iyi kazandırıyorlar arkadaşlar. Ben bunun oyunlarından da oynamıştım eski hesabımda ve de kazanmıştım. Cidden de güzel para kazandırıyor arkadaşlar. Şimdi ev bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar burada staking yapma şansınız var.
E, anketler var. Anketlere de katılma şansınız var arkadaşlar. Burada anketlere de katılarak ekstradan da kazanç sağlama imkanına sahipsiniz. Şimdi benim burada anlatacaklarım asıl sizin karar vermeniz gereken arkadaşlar. Ben Jumpstart bölümünden elli iki dolara alırım diyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi üç dört dolarlık bir B N B ile o N F T'yi basarak direkt dediğim gibi yirmi, elli iki doları da direkt cebinize indirme şansınız var. Bu fırsatlar bazen her zaman çıkmıyor bu teklifler arkadaşlar. Bunlara değerlendirmekte fayda var. Görevi yaparsanız cüzdanınızı aldıktan sonra elli iki doları cüzdanınıza yansıttıktan sonra tekrar Honeygain'deki beş dolarınızı buradan biriktirmeye başlarsınız. Şimdilik dediğim gibi buradaki görevleri eksiksiz yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki rütbeniz ne kadar çok yüksek olursa verilerinizden gelen kazançlarda gerçekten çok ciddi para kazandırma şansına sahip oluyorsunuz. Şimdi videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.